Oradan benim bizi mi çekiyorsun oradan?
Ha.
Niye?
Kaliteli telefon.
Yakından çek bari.
Bana ne?
Yakından çekemezsin zaten.
<laughs> Ya yapma yapma.
Tamam. Tamam tamam tamam.
<laughs> Montajda görmeyeceğim, salacağız öyle piyasaya.
<laughs>
<laughs> Şşş.
Eyvallah YouTube, seni de unutmayız.
Şşş.
Evet, Ali'yi bekliyoruz. Belki giriş yapacak.
Hah. Bir görüşmem vardı da.
Görüşmenin konusu neydi? Bize aktarır mısınız? Hazır buradayken.
Memati ile görüştüm.
Ne diyor?
Araplara petrol satmış.
Araplarla ne iş yapıyorsunuz?
Usta mazot satıyoruz.
Araplara. Mazot.
Hı.
Araplara.
Hı. Ne var usta, bütün Araplarda petrol yok ki.
Araplara petrol sattı. <laughs> Sen Araplara petrol mü sattın?
Evet. Usta tüm Araplarda petrol yok ki. <laughs>
Adam haklı oğlum. Baştaki her adamda dondurma varmış gibi hissediyorlar yani.
E var.
Yok.
Nasıl?
Yok. Var mı sende dondurma hani?
Var.
Hani?
Evde işte, Maraş'ta.
İşte Maraşlı oğlum o. Maraşlı da, Maraşlı herkeste var sanıyorlar.
Ama yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım. Yaptım daha önce.
Yapamazsın.
Maraş dondurması değildi ama yaptım.
Yapamadığın tek bir şey söyle bana.
Yapamadığım tek şey her şeyi yapabilmemdir.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Çok üst düzey bir espri bu ya. <laughs> Yani biraz az komedi yap bunun. Gene güleceğim.
Ben söyleyeyim sana yapamadığın tek bir şey.
He.
Doğruyu konuşamazsın.
Evet abimiz.
Nasıl başlayacağız?
Başlangıcı düşündüm kafamda.
Yapsana oğlum o zaman.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Sadece belirli bir kesime hitap eden programımızın bugünkü bölümünde Abdülkadir Bey'le bir şeyler konuşacağız. Dinlemek isteyen dinlesin, dinlemek istemeyen like atıp çıkabilir. Abone de olun.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Bugün neredeyse hiç bilgi sahibi olmadığımız konular hakkında yorum yaparak konuş. Mesela nedir bunlar? Ben kitaplara savaş açtım bu arada arkadaşlar.
Tamam, kitap değil, açıklama okuyacaksın zaten.
Yazılarda savaş açtım. Harf kullanmıyorum.
Yazı, yazı da değil.
Açıklama yazmayacağım bunun altına, görürsünüz.
Ne yapacağım peki?
Yazmayacağım. Başlık da yok.
İklim değişikliği konusunda neden olur? Sebepleri nelerdir?
Deodoranttan oluyor.
Neden?
<laughs> İplemiyoruz.
Ben yine yani ben yine sıkacağım deodorantımı.
İplemiyoruz. Ben normalde araştırıp bakardım. Daha yirmi dakika önce öğrendiğim işi.
Konsept gereği söylemedim önceden.
Başlıca sebeplerini söyleyeyim sana. Deodorant.
Abi deodorant da mesela bir kişi deodorant sıkıyor, yüz kişi deodorant sıkıyor.
Bir kişi değil oğlum. Ankara'da kaç milyon insan var? Yaklaşık yedi milyona yakın insan var.
Hı.
yedi milyondan dört milyonu deodorant sıkıyor olsa, sıkmasınlar demiyorum. Ama yani dört milyon insan deodorant sıksa bu güzel bir etki olur.
Şimdi parfüm deodorantın içine giriyor mu?
Girer tabii canım.
O zaman ben de sıkıyorum.
Girmez olur.
Bence deodorant sıkmak hata değil. Deodorantı üretenler düşünüyorsun. Biz niye düşünüyoruz?
Deodorantı üretenler niye düşünsün oğlum? O adam malını satıyor. O malzeme satıyor. Bunu alan düşünecek.
Hocam teknik olarak sen
Yani herkes kazanıyor, sadece dünya kaybediyor. Anlatabildim mi sana?
ya dünya zaten her türlü kaybetti.
Nasıl başlık? <laughs>
<laughs> Onlar kazanırken biz kaybediyoruz.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz.
Kamu spotu.
Yok.
Sigara öldürür. Var mı yanında paket?
Kim oğlum? Evet. Hangi gruba girdiğini.
<laughs> Keyif verici madde grubuna mı giriyor?
Yok yok öyle değil yani. Markaya göre gruplaştırıyorlar işte.
He, öyleli. Yapay zeka konusunu, internetin ilerleyişini.
Abi yapay, yapay zeka konusu. Şimdi yani herkesin hayatında bir yapay zeka var değil mi?
Evet.
Yani en azından telefonu var. İşte olmadı saati var. Olmadı televizyonu var artık yani.
Tamam.
Ne anlıyoruz bundan? Onu öğrenmek lazım. Yani bizim gündelik yaptığımız işlere kolaylık sağlıyor, doğru mu?
Hem evet.
Ama bu yetiyor mu insana?
Ama şöyle, teknolojinin zaten gelişme amacı da bizim yaptığımız işleri hızlandırması ve kolaylık sağlaması değil mi?
Tamam. Tamam. Ben diyorum işte sağlıyor şu an değil mi? Yani mesela şu telefon benim işimi kolaylaştırıyor.
Tamam, sağlıyor, evet. Evet.
İşte televizyon işimi kolaylaştırıyor.
Evet.
İnternet işimi kolaylaştırıyor.
Tamam.
Bunun üstüne gerek var mı yani? Bunun bir tık üstüne gerek var mı?
Ama öyle düşünürsek şöyle de düşünebiliriz.
Şu, bak şimdi gerek var mı diyorum.
Ee, ben de bak tamam, ben de onu söylüyorum sana.
Bak öyle düşünürsek diye değil. Gerek var mı? Tamam söyle.
Bizim yapay zekayı bulmamıza gerek var mıydı? Yoktu.
Vardı.
Yoktu.
Vardı oğlum, insan erin, eringeç bir varlık yani.
Abi televizyonu bulmamıza gerek var mıydı?
Vardı.
O zaman daha üstüne çıkmamızın da gereği var.
İlla ki şov olacaktı. Dersin ki bir hedef koyarsın. İşte uzaya giderim dersin değil mi?
Hı hı. Evet.
Uzaya gitmeden ben şeyde işte galaksiden çıkacağım demez. İşte teknolojimiz şu boyutta dünya olarak. E biz bir tık üstü yerine üç tık üstünü hedefliyoruz.
Ben böyle bir ekip tanıyorum ya.
Kim?
<laughs> Benzer şey, benzer şeyler.
Kim oğlum?
Ay'a gitmeden Mars'ı hedeflemek ya da galaksiden dışarıya çıkmayı hedeflemek minvalinde bir şeyler yapmaya çalışan bir ekip tanıyorum.
Ya işte ha. İşte bak e, işte onu hayal ediyoruz. Çünkü şey var, örnek vereyim, hani bugün e, yapay zekanın girmediği yeri yok dedik. İşte en kolay örneği nedir?
Evet.
Mesela sen gündelik hayatında hangi yapay zeka türünü kullanıyorsun?
Ya genelde metin tabanlı olanları kullanıyorum.
Yani haber yazdırırsın.
Yani yok, haber haber yazdırmıyoruz, haber yazdırmıyoruz.
<laughs> Doğru.
Durun şurada iki kuruş para kazanıyoruz zaten. <laughs> Ya işte haber yazdırırsın, kod yazdırırsın, kitap yazdırırsın.
<laughs> Haber yazdırırsın, örnek vereyim. Değil mi?
Ya birçok alanda kullanabilirsin. Gün geçtikçe de daha da kullanılabilirliği artıyor yani yapay zekanın. Görsel tasarım zamanına giriyor.
Tamam, kullanılabilirliği artıyor da işte insanın orada teknolojiyi geliştirip Kendisini teknolojiden geride kalmasını da sağlıyor. Şimdi teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki sen teknolojiyle birlikte ilerleyemiyorsun.
Evet. Evet.
Fabrikatör ve işçi gibi düşün.
Evet.
Yani biri, biri yaptırıyor, sonra biri satıyor. Olay bu. Ve birisi de alıyor bunu.
Evet.
İşte bu yüzden buna gelişmişlik diyemeyiz biz. Biz buna, bizim elimizde bir malzeme var, satmak için elimizden geleni yapıyoruz deriz.
Hı hı.
Ya sen düşünüyor musun ki telefonları işte insanların gözü daha iyi görsün, daha iyi fotoğraflar çeksin. Örnek vereyim bak, şu telefon işini görüyor değil mi?
Hı hı.
Bunun bir tık üstüne ihtiyacın yok.
Neden olmasın?
Ama yok. Ya düşün bak, en yeni modeli aldım.
Var.
Şu an en yeni model ne?
Hı hı.
Carl Zeiss optikleri ve iki megapiksel kamerasıyla yeni Nokia N doksan.
İşte şu an en iyi herkesin şeyinde kullandığı.
Yani en iyi en yeni model ne? Ben takip etmiyorum çok.
Carl Zeiss optikleri ve iki megapiksel kamerasıyla yeni Nokia N doksan.
Elimde o var.
Aynen.
Tamam mı? Bu nedir? Beni iki yıl üç yıl götürür değil mi? Yani teknoloji çok hızlanmasa yani gerekli değil değil mi?
Aynen. Evet.
Yani çünkü bak bir saldırganlık var.
Ya teknik olarak teknolojiyi e, hayır teknolojiyi nerede kullandığın da önemli ama.
Bak saldırganlıktan kastım şu. Bir ürün çıkıyor.
Antep'in hanımları, dikileri külhanları.
Ben sana bunu söylüyorum. Şimdi kaç milyar insan var? sekiz milyar insan var, tamam mı bak. sekiz milyar insanın diyelim ki üç, üç milyarı, tamam mı?
Aynen.
Teknolojiye meraklı ve alıyor.
Evet.
İşte bu öyle bir pazar yaratıyor ki.
Bir düzeltme yapayım. üç milyar teknolojiye ulaşamıyor. <laughs> Yani kalan dört milyar, beş milyar içinden hesaplayalım.
Tamam. Anladım. Kalan beş milyar içinden mi? Niye üç milyara ulaşamıyor?
Aynen. Çünkü özel sebeplerden ötürü boş ver.
Tam niye oğlum söylesene.
Hı?
Açık açık konuş oğlum.
Hocam internet yoktu, geçen sene bağlattık Türk Telekom olarak. Kusura bakmayın başkanım, vallahi ben çok güldüm o haberi görünce. <laughs> Hani biz burada bin seksen p kamerayla kayıt yapıyoruz biliyorum ama buraya koymayacağım.
Yani demek istediğim şeyi anladın mı? İstediğim şeyi anladın mı?
Buraya koymayacağım.
Yani amaç sadece daha iyisini çıkartıp satmak.
Ha. Evet.
Yani bir toplum gelişsin, halk gelişsin diye de değil. Ki halk da kendi gelişimi için almıyor bunu bir yere kadar. Yani mesela adam şunu düşünüyor. İlk önceki hedefi, tamam mı? Şu oluyor. Ben onu bir alayım. Yani onu bir aldım.
Evet.
Bunu aldıktan sonra işime nerede yarar? Daha iyi fotoğraf çekiyor. Daha iyi fotoğraf çeker. Yani amaç ilk başta almak. Şimdi bu nedir? Bir saldırganlıktır. Çünkü devamlı yenisi çıkıyor. Ama bir yerden sonra yetişemeyeceksin buna. Çünkü o kadar hızlı ilerliyor. Ve bundaki ilerlemesindeki en büyük sebep de bizim saldırganlığımız zaten.
Hı hı. Evet.
Çünkü ne çıkarsa alıyoruz. Gerek yok.
İşte yapay zeka da burada devreye giriyor. Sen teknolojiyi ilerletiyorsun ama bir yerden sonra mekanik anlamda yeterli olmuyor. Ya mesela bu kameraya evet özellikleri koyuyorsun. İşte manuel odağın o kadar iyi oluyor, çok güzel oluyor, yapıyorsun. Ama bir yerden sonra e, yüz takibi yapman gerekiyor. Burada yapay zeka sunman gerekiyor senin. Bir işlemci kapasiten olması gerekiyor.
Tamam. Tamam da bak ben burada teknolojinin gelişmesine hayır demiyorum.
Hı hı.
Bu kadar hızlı gelişmesine hayır diyorum.
Bu kadar gelişmesinin
Şimdi bir de bak alan alan düşün. Yani teknoloji dediğimiz şeyi sadece dijital boyutta değil, işte e, Mesela makinalardan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Makinalar gelişebilir. Niye? Çünkü bu bir faydadır. Örnek vereyim, bir makine yaparsın işte. E, mesela diyaliz makinesi. Çok daha iyi bir diyaliz makinesi çıkar yapay zeka sayesinde.
Evet. Yaz. Sağlık sektörü mesela daha hızlı gelişebilir.
Ha veyahut da işte e, bilim sektörü. Bunda hiçbir sorun yok. Daha hızlı olur.
Evet.
Işık hızına çıkabilecek araçlar üretelim. Bu iyi bir şey. Fakat senin gündelik hayatına yansıyacak teknolojinin bu kadar hızlı ilerlemesine gerek yok. Ben onu demeye çalışıyorum. Bence yok yani.
Cahille sohbeti kestim.
<laughs>
<laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Hocam bizim ana konumuz yapay zeka, mapay zeka. Sen nereden geldin oraya?
Sen buralara nereden girdin?
Sen girdin oğlum teknolojiye.
Boşver. Şimdi ozon deliniği değiller. Ne deyin ya da?
Kanka dedim deodorant.
Ya deodorant.
<laughs> Kanka her şeye örnek verebilirsin hani.
Hırsızın hiç mi suçu yok?
Hani eee, ozonu da elmesin ama.
Hı. Evet. Ya ozonun hiç mi suçu yok? Niye deliniyorsun diye kimse sormadı ozona. Ya da ağaçlara niye daha fazla oksijen üretmiyorsunuz diye kimse sormadı.
Hani bu zamana kadar ozona kimse şey de sormadı. Ne yapmak istiyorsun diye de sormadı. Niye Oz ozonun du- duygularını şey yapıyorsun sen?
Ozon nedir? Ozon nedir? Bana bunu açıklayabilir misin?
Bir perde gibi düşün. Perde gibi düşün.
Ne, nasıl bir perde bu?
Bildiğin perde düşün. Tamam mı?
Ya bildiğin şu bizim arkadaki yeşil fondan mı?
Ha, örnek örnek ha, benzeri.
O perdede.
Ha.
Bizim arkamızda perde yok işte. Göremiyorsun.
Ya aslında ozon yok ama delik mi diyorsun?
Ben ozon olmadığını savunuyorum. Ozon dünyanın etrafını saran bir şeydir. Bir katmandır. Tamam mı?
Perde yani.
İşte perde görevi görür. Ama aslında ozon diye bir şey piyasada yok bence.
Şimdi şöyle
Şuraya gelince şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor şurada.
Ha?
Bak döner mi de?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
Ya güneş.
e, aslında küresel ısınmada yani az- konumuzdaki en önemli sebep ozon olmuyor burada.
Evet.
Yani buradaki en önemli sebep şey oluyor. İşte örnek vereyim e, hastalıklar. Mesela devamlı bir grip türü çıkıyor. İşte bir virüs türü çıkıyor örnek vereyim.
Hı hı.
Hani bunun sebebi e, bunun sebebini küresel ısınmaya bağlayabilir misin?
Bağlayabilirsin.
Bağlarsın. E, o zaman ne yapacaksın? Yani önemli olan önce sağlık, yani sağlık sağlık yöne bakacaksın. Yani ozon bu durumda çok fazla şey işe yaramıyor. Önemli konuma düşmüyor.
Peki, peki
Evet tamam, pek öyle bir peki dedin ki devam var mı?
NASA, NASA, NASA Okyanusları araştırmayı niye bıraktı?
Hı.
Baba başladı gene.
Abi sen başladın.
Baba başladı.
Gizledikleri bir şey olamaz mı?
İyice saçmaladın ha. E, kendi ağzınla diyorsun. He tamam he.
Vallahi billahi.
He tamam he tamam.
Abi kesin denizin altında. Yeni bir yaşam formu falan bulmuşlar işte fosil. Nuh'un gemisini bulmuşlar.
Niye? Lan oğlum. O, o denizin altında değil ki.
Hadi.
O Kayseri'de değil mi? Ben öyle biliyorum.
Denizin altında değil ki.
Ben ev.
Konumunu da ver neredeyse.
Kardeş, Kayseri Develi mi diyorlar oraya?
Ben denizin altında demedim ki Nuh'un gemisini bulmuşlardır dedim.
Okyanusun altında mı?
Belki. Ki şöyle bir rivayet var. Nereden biliyorsun tekrar yukarı çıktığını?
Ama hayır hacım, deniz seviyesi düştü ya. Ya bak Nuh'un gemisinin olduğu nokta çöldü, değil mi?
Hı. Tamam. Oğlum Nuh'un gemisinin olduğu nokta çöldü değildi falan filan geç onu. Olduğu nokta değil gittiği noktayı bulmak lazım zaten.
Abi gittiği nokta da çöldü işte.
Yani tüm dünyada kıyamet gibi bir şey kopuyor. Gemiye biniyorsun. Tekrar aynı çöle gitmezsin yani.
Harbiden ben o olayı da bilmiyorum ha.
Tekrar aynı çöle gitmezsin yani.
Bak bak ben o olayı şöyle biliyorum. Nuh'un gemisinin olduğu yere sel basmış ama baya böyle tsunami gibi sel, yani gemiyi kaldıracak bir sel. Ama dünyanın diğer kalan yarısı mutluymuş yani, ben öyle biliyorum. Sıkıntı yokmuş oralarda.
Ya işte onu o kadarını bilmiyorum şimdi.
Yani çünkü söylenen, ben de bilmiyorum. Söylenen
Sallarım rivayetten de yukarı çıkar.
işte şimdi söylenen bir şey de yok ya. Ya da ben mi bilmiyorum, emin değilim.
Ha?
Filmini de izledim.
Nuh'un filmini mi izledin? E, filmi, filmi böyle miydi?
İzledim. Filminde şey var. Ee, bir köy gibi düşün, kasaba gibi düşün, bir yer var.
Tamam.
Oradakileri kurtarmaya çalışıyor ama kimse demiyor ki tamam burası var da şurada başka bir köy yok mu?
Şimdi şöyle e, Nuh ne olarak uyarıda bulunuyor?
Diyor ki sel gelecek. Tufan olacak.
Buraya mı gelecek diyor.
Evet.
Yoksa tüm dünyaya mı gelecek?
Buraya gelecek diyor.
Ben şimdi şöyle bir şey var. Eğer dünyaya gelmediyse sadece bulunduğu noktaya gittiyse bu sel dediğin doğru.
Hı. Bir de mesela tüm hayvanlardan ikişer çift diyor. Tüm hayvanlardan.
İkişer çift dedi işte iki erkek iki kız.
Ama sen şimdi Türkiye'de panda bulabilir misin?
Ama iki, iki erkek iki dişi. Nerede?
Türkiye'de panda bulabilir misin?
Yok. Bulursun da yok yani.
Çölün ortasında pandayı nereden bulacaksın?
İşte pan, oğlum belki panda daha sonra üredi. Okyanus yani şeyden sonra büyük şeyden sonra üredi. Yani pa- sen bana şey diyebilir misin ki pandalar milattan önce keşfedildi falan diye.
Tufandan sonra mı?
Bir tane panda fosili var mı?
Tavuk?
Soruyorum sana.
Tavuklar?
Nasıl tavuklar?
Tavuklar T-Rex'ten gelme diyorlar.
Şöyle kuzeninin kuzeninin kuzeni gibi düşün onu. Yani senin akraba ilişkilerin gibi düşün. Ya bayağı uzaktan, bayağı uzaktan yani bakacak olursan e, her dinozorla bir hayvanı bağdaştırabilirsin işte.
Öyle düşünürsem kafam karışır.
En büyük örneği mesela tavuktan ziyade kuşlar, yani uçan kuşlar.
Dinozor, tavuk.
Daha büyük örnektir.
Peki hocam, madem ha dinozorlarla tavuklar akraba, uzak akraba.
Ha, bayağı uzaktan da evet.
Çok çok uzaktan akraba diyelim. Kangurularla T-Rex'ler akraba olamaz mı? Gibi bir soru canlanıyor benim kafamda.
Olamaz.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Keseli dinozor yok.
Ne?
Keseli dinozor yok. Kanguruların hepsi keselidir yani.
Hayır, T-Rex'lerin kesesi var canım.
Nereden biliyorsun oğlum?
Jurassic Park'ta izledim.
Jurassic Park'ta keserli dinozor mu gördün sen?
T-Rex vardı.
T-Rex o da. Keserli T-Rex.
Evet. Böyle niye diye koşuyordu işte.
Vallahi bilmiyorum keserli T-Rex var mı? Bakacağım şimdi, merak ettim yani.
Hatta bak şöyle dur.
Tamam göster hadi tamam evet.
Böyle koşuyordu. Yani o zaman e, dinozorlara inanıyorsan evrime de inanman lazım.
Tam nerede yok söyle oğlum. Söyle o.
Burayı sileyim ya, hiç sevmedim burayı. Montajı ben yapacağım. <laughs> İstediğimizi istediğimi eklerim.
Cevap verirdim de yani.
<laughs> Peki hocam, çöp kovalarının icadını duydun mu hiç?
Yok duymadım.
Çöp kovası nasıl icat ediyor biliyor musun?
Nasıl icat ediliyor?
Elemanlar zamanında işte saraydaki elemanlar çöpleri bir yere yığmaya başlıyorlar. Ne atığı olursa olsun bak şeyler hariç meyve sebze atıklarını direkt bahçeye atıyorlar zaten. Ama böyle hani deri atıklarıdır, eski kıyafetlerdir mesela geri dönüştüremeyecekleri şeyleri, çok eskimiş kıyafetleri atacakları zaman böyle bir odaları var.
Hı.
Odaya atıyorlar. Yüklük gibi düşün.
Tamam.
İşte yılda bir orayı boşaltıyorlar falan. Bir yerden sonra bu şey olmaya başlıyor. Artık hani hayatımıza plastiğin girmesiyle beraber, plastiğin değil pardon, tek kullanımlık ürünlerin ya da ömrü kısa olan ürünlerin girmesiyle beraber insanların mobil çöplüklere ihtiyaç duymaya başlıyor insanlar. Ve e, şehirleşmeyle beraber de yani toplulukla yaşamaya başlayınca insanlar artık herkesin evinde çöplük olmamaya başlıyor. Yani yüklük olan çöplükten olmamaya başlıyor. Ve diyorlar ki bize küçük çöplükler lazım ve bunun koku yapmaması lazım.
Küçültüyorlar.
Çünkü artık insanların bahçeleri yok. Yani e, her şeyini oraya atıyor adam. Elma yiyor, kabuğunu oraya atıyor. Muz yiyor, kabuğunu oraya atıyor mesela. O bir süre sonra koku yapıyor. Bunu istemiyorlar. Ee, bir elemanın biri bin sekiz yüz yetmiş altıdaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bakarsınız siz, çok da önemli bir şey değil zaten.
Çöp poşetini mi keşfediyor? Ne yapıyor?
Yok.
Kokulu.
Kokuyu çıkarmayan dışarıya bir çöp kovası. Metal çöp kovası icat ediyor bu eleman. Bak şimdi kafaya bak. Diyor ki lan diyor metal diyor içine diyor çöpü atarsan kapak dağılır ya. Kapatırım diyor, koku çıkmaz dışarıya. Ama diyor benim diyor bunun kokusunun çıkmasını test etmem lazım. Yani dışarıya koku çıkıyor mu? Dışarıya koku çıkıp çıkmadığını nasıl test edersin? İşte bu eleman işte bomba döşüyor küçük bir miktarda. Ondan sonra bunu patlatıyor. İşte her taraf galeyana geliyor. Ne oluyor, ne bitiyor falan. Çünkü işte maden ocaklarında kullandıkları T N T'yi şehrin göbeğinde patlatmış.
Ne diyor?
Ama çok deli bir ses çıktığı için şey olmuş, hani insanlar korkmuş. Çöp kovası sağlam. Açılmış mı açılmamış mı bilmiyorum ama sağlam.
Zaten büyük ihtimal açılsa kendi de ölürdü.
İşte sağlammış.
Yani ölebilirdi.
Bu elemanı yargılamışlar bayağı. iki yıl falan hapis vermişler.
Haklılar bence.
Ondan sonra iptal mi etmişler? Bir şey olmuş. Yatmamış ama yani böyle. İşte şeydi.
Çıkarmasını.
E, bu adama da şey demişler. İsmini hatırlamıyorum. Alexander diyeceğim. İşte bombacı Alexander gibi bir lakap takmışlar adama. Ve herkes bu lakabı kullanıyormuş adam üstünde. Düşünsene ne kadar gurur kırıcı bir durum. Peki çöp kovası olmayan evler ne yapsın?
Toprak bulsunlar kendilerine.
Ya da çöp poşeti.
<laughs> Oğlum çöp kovası yoksa bir yerde ne yapacaksın?
Çöp poşeti koyacaksın işte.
Yani
Ben çöp poşetine koyuyorum.
nereye, hangi çöp poşetine koyuyorsun?
Bildiğin büyük battal boyu çöp poşeti alıyorum. Asıyorum onu duvara.
Ya sence evde bu nasıl bir görüntü oluşturur?
Bana ne oğlum? Bakanlar düşünsün. Ben bakmıyorum ki.
Bana ne abi, o düşünsün ya. Ben kendime bakıyorum. Bana ne oğlum?
Tam da işte o mantıkla yaşayamazsın ya.
<laughs> Ben o mantıkla yaşıyorum.
<laughs> Oğlum bakmıyorsan nasıl içine çöp atıyorsun sen?
Bana ne? Ben niye düşüneyim? İşte bakmadan atıyorum. Geniş ya. Battal boş şöyle bir şey.
Al.
Benim üç katım kadar. <laughs> Atıyorum gidiyor içine.
Güzel.
Duvarda. Hatta eğlenceli de oluyor. Şişe falan attığım zaman böyle pıt ediyor giriyor içeri falan.
Nice.
Kola mı?
Kola o.
Sen mi içiyorsun?
Evet.
Yeni mi doldurdun?
İşte geldiğimde falan doldurmuştum.
O bardak üç gündür orada gibi hissediyorum da ben.
Yok değil. Üç gündür falan değil o.
<laughs>
Görüntülerde görürsün.
Ha.
Tamam şimdi diğer konumuz ne?
Tamam. Hangi diğer?
Başka ne var?
Bitti bu kadar.
Harbi mi?
Hmm. Konuşmak istiyorum.
Kapanış yapacaksın o zaman canım.
Konuş. Oo ne güzel kalemmiş lan, bakayım hele.
Yürü lan.
<laughs>
Yürü. Biz bunu emeğimizle çaldık. Mikrofonun çıkmış olabilir, bak ona.
Bir şey olmaz, çıkmamıştır. Yas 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 kale. Çıkmış lan.
Bu mu kapanış? Oğlum kapanışta niye saçını topla?
Kapanıyorum.